Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, İbn-i Teymiyye Leyse Şeyhulislam adında bir eser var elimizde. Eser e, köklü bir geçmişe sahip değil. Eser daha yeni basıldı arkadaşlar. E, iki bin on dokuzda basıldı. Bu eserin e, hakkında şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Eser alanında tek değildir. Daha evvel Allame Said Abdüllatif Fude hocamız ve dahi birçok alim bu hususta eserler kaleme aldılar. Reddiyelerden ziyade bu eserler İbn Teymiyye'nin akidesine ışık tutuyor. Nasıl yani? Evet arkadaşlar, görün İbn Teymiyye'nin akidesi budur yani. Onun kendi ibarelerinden de e, Vehhabi taifenin önüne ibarelerini de seriyorlar. Bu eserde arkadaşlar müellif hakkında şunları düşünmek gerekiyor. Müellif şunu diyor. Hamd salavattan sonra diyor ki fel ma'ziretu ilel kari'il kerim. Değerli okuyucudan özür, yani özür diliyorum. Min hazel unvan, bu vermiş olduğum başlık yani isimden ötürü kitaba İbn-i Teymiyye Leyse Şeyhulislam ismini verdiğimden ötürü özür diliyorum ki bu e, isim nefret uyandırıyor ve cid, e, ondan tüyler ürpertici bir e, yani tüyler ürpertici ve nefret uyandıran bir başlıktır bu. Ben de bundan rahatsızım diyor mübarek yani. Fakat ve inni edda'i el mevdu'iyyete vel insafe. Orijinalitesiyle nakledeceğim diyor ve insaflı olacağım diyor. Kesinlikle ben bu şekilde iddia ediyorum diyor. Fima ukaddimu, bu nakledeceğim ibarelerde mevdu'i olacağım, tarafsız olacağım. Tarafsızlıktan ziyade şu arkadaşlar, olduğu gibi nakletmek, tahrif yapmamak. Yoksa tarafsızlık demek yani ne o taraftanım ne bu taraftan değil. Ben bizzat reddiye yapıyorum yani İbn-i Teymiyye hakkında İbn Teymiyye'nin batıl inancını ortaya koyuyorum diyor. Mevdu'i bu şekilde. Yani nakledeceğim ibarelerde kesinlikle tahrif olmayacak, cımbızlama olmayacak. Bu hususta ve ettehizu el kari'el kerime hakemen fi zalike. Değerli okuyucuyu bu hususta hakem tayin ediyorum. Bana vaktini versin ve e, gördükten sonra o emiru nefsihi, kendisi bilir. Dilerse tabi olur İbn Teymiyye'ye devam eder. Dilerse de hakkı gördükten sonra batıldan yüz çevirir. Ben diyor İbn Teymiyye'nin akidesinin hakikatini ortaya koymayı amaç edindim ve İbn Teymiyye'nin Şeyhülislam lakabına mustahak olmadığını ortaya koyacağım. Ve ennel İslam izâ kâne İbn Teymiyye şeyhahu, eğer İbn Teymiyye şeyhi ise İslam'ın yazık oldu, çok yazık oldu diyor yani. Nauzubillah, Rabbim bizleri ve bütün müminleri bu batıl itikatlarından, İbn Teymiyye'nin batıl itikadından muhafaza buyursun. Arkadaşlar şimdi önemli olan hususlar bunlar. Fe inni kad ketebtu kutuben. Evet, ben bazı eserler yazdım İbn Teymiyye ile alakalı.
Ze'amtu bima'na iddiaytu. İddiaytu fiha mezaime ahaztuha aleyha aleyhi. Ben diyor İbn Teymiyye ile ilgili bazı iddialarda bulundum. Ona bu şeyleri nispet ettim. Fe in kânet sahihaten nisbeti ileyhi. Eğer söylediklerim gerçekten İbn Teymiyye'de var ise ve kânet muhalefeten lid-dini, hal halde dine muhalif olan bu şeyler İbn Teymiyye'de var ise din İslami feyenbagî en la ekûne vahdi el munharif an İbn Teymiyye. Sadece ben tek değil İbn Teymiyye'ye batıl inancını ortaya koyan sadece ben olmamalıyım. Siz de bunu yapmalısınız. Evet, bu hususlar dini mubini İslam'a muhaliftir ve bu hususlar İbn Teymiyye'de de vardır. Bunu kabul ettikten sonra neden sadece ben reddiye yapıyorum? Sizler de eğer bu dinin müntesibi iseniz siz de bu dini muhafaza adına İbn Teymiyye'ye karşı reddiye yazmak zorundasınız. Fakat ve in kânet sahihaten nisbeti ileyhi velakinneha min samimid dini, eğer İbn Teymiyye gerçekten bunları demiş ve dinin yani dinden olan bir şey ise feyenbâgî tenbihi ana. Bu durumda yakışan şudur ki beni uyarmanız lazım ile zalike, niye li alla ebqa ala dalaletin. Ben dalalet üzere kalmayayım. Yani evet bunları İbn Teymiyye söylemiş fakat dinin kendisinde bu vardır deniliyorsa ben de bu dinden değildir diyorsam ben dalalet üzere gitmeyeyim diye beni uyarmanız gerekiyor. Ve in lem tekun nisbetuha ileyhi sahihaten, fakat eğer İbn Teymiyye gerçekten bunları söylememiş ise fe inni kad zalemtuhu, ben ona zulüm etmiş oluyorum. Feyenbagî tenbihi eydan ila zalike, beni bu hususta uyarmanız gerekir. Şimdi diyor ki ben İbn Teymiyye'ye hangi hususlarda e, hangi neleri İbn Teymiyye'ye isnat ettim? Bir, fakat iddiaytu ennehu yekulu bi kidemil alemi. Ben iddia ettim ki İbn Teymiyye alemin kadim olduğunu, kainatın e, ezeli olduğunu söylüyor. Ve ennehu ma min mahlukin, ve hiçbir mahluk yoktur ki illa ve kablehu mahlukun, ondan önce de bir mahluk olmasın. İlâ mâ lâ nihayete lehu, sonsuza doğru, geçmişe doğru bir sonsuz çizgi çiziyor ve her mahlukattan önce bir başka mahlukat vardır diyor İbn Teymiyye. O zaman kainat ezelidir. Bu birincisi arkadaşlar. İkincisi ve enne men za'ame enne Allaha kâne ve lâ şey'e ma'ahu ma'ahu muhti'un. İbn Teymiyye diyor ki Allahu Teala var idi ve onunla beraber hiçbir şey yok idi diyen kişi muhtiun, hata ediyor. Velakinne sahihe, İbn Teymiyye'ye göre sahih olan ennehu teala kâne ve lâ şey'e kablehu. Allah var idi, Allah'tan önce başka bir şey yoktu. Yani Allah'la beraber bazı şeyler var fakat Allah'tan önce başka bir şey yok. Bu İbn Teymiyye'nin e, akidesi. وَادَّعَيْتُ اَنَّ الْمُسْلِم۪ينَ قَبْلَ İbn Teymiyye قَالُوا, ve şunu iddia ettim. İbn Teymiyye'den önce Müslümanlar diyorlardı ki innel kavle bi kidemil alemi kufrun.
Kainatın ezeli olduğunu söylemek küfürdür. وَلَمْ يَقُلْ بِهِ أَحَدٌ مِنْهُمْ ve Müslümanlardan hiç kimse bunu söylemedi. وَدَّعَيْتُ iddia ettim ennehu yekûlu, İbn-i Teymiyye şöyle diyor. İnnen nâra leti yu'azzibullahu bihel kuffâra yevmel kıyameti setefnâ. Allahu Teala'nın kıyamet gününde kafirlere vereceği azapta, azap vereceği o ateş kıyamet günü setefna bitecektir, yok olacaktır. Ve şöyle dedim: وَدَّعَيْتُ اَنَّ الْمُسْلِم۪ينَ قَبْلَهُ İbn-i Teymiyye'den önce Müslümanlar kânû mucme'îne icma etmişlerdi ki ala kufri men kâle innen nâre tefna. Ateş son bulacak, yani cehennem ateşi son bulacak, yok olacak diyen bir kişinin küfründe icma etmişlerdi. Bütün Müslümanlar icma etmişlerdi. Bunu söyledim diyor. Ve da'aytu yine iddia ettim ki ennehu yekulu, İbn Teymiyye diyor ki inna Allaha celle ve ala fi cihetin yuşaru ileyhi bil asabi'i. Allahu Teala parmakla işaret edebileceğimiz bir yöndedir. Ve inne ba'dal mahlukati, bazı mahlukatlar, bazı yaratılmışlar akrabu ileyhi min ba'din. Bazı mahlukatlar diğer bazısından daha yakındır. Mesela işte göktekiler diyelim ki Allah'a bizden daha yakın ve bu yakınlık arkadaşlar kurben hissiyen mesafiyen bildiğimiz, yani bu kalemin bu deftere olan uzaklığı kurben hissiyen hissedilen bilen bir yakınlık ve mesafiyen. Ve innehu teala lehu haddun. Allahu Teala'nın haşa bir haddi var. Bir had demek sınır arkadaşlar. Yani böyle çevrelenebilecek bir sınır vardır. Ve innehu yettasifu bihululil havadisi fihi ve havadis mahlukatın hululuyla ittisaf edilebilir. Yani yahlukul kelame izâ şâ'e fi nefsihi. Dilediği zaman kendi zatında bazı vasıflar yaratabilir. Vel-iyazu billah. Evet, İbn Teymiyye hululul havadisi de söylüyor. Ve innehu yetekellemu biharfin ve savtin, harflerle ve seslerle, yani benim senin gibi konuşur haşa. Ve innehu yeskutu ve Allahu Teala bazen susar. Haşa, İbn Teymiyye'nin ibarelerinde arkadaşlar bu gerçekten bunların hepsi var yani. Ve innel Kur'ane muhdesun, Kur'an-ı Kerim, yani Kur'an-ı Kerim elimizdeki kitap veya harfler veya bu cümleler, kelimeler değil de bizzat Allah'ın kelamı, Allah'ın zatına kaim olan Kur'an muhdestir diyor. Yani mahluktur diyor İbn Teymiyye. Ve yekulu bil illetil gaiyeti kema yekulu bihel felasifetu. Yani illetul gaiye diye bir şey var arkadaşlar. Felsefi bir terimdir. İbn Teymiyye bunu da söylüyor. Ve inne terciha bila ba'isin mustahilun kema yekulun. Felsefecilerin dediği gibi hiçbir sebebi olmaksızın bir tercihte bulunmak mümkün değildir. Yani imkansızdır. İbn Teymiyye bunu da söylüyor. Yani Allahu Teala bir şey yapacağı zaman bir amaç güder diyor. Amaçsız bir şey yapmaz. Felsefecilerin iddiasını İbn Teymiyye de tekrarlıyor.
Ve innel enbiya'e gayru ma'sumine minel vuku'i fi'z-zenbi ve la minel vuku'i fil kufri. Peygamberler masum değildir minel vuku'i fi'z-zenbi. Günaha düşünmelerinden korunmuş değildirler. Ve la minel vuku'i fil kufri ve küfre de düşmekten korunmuş değiller. Yani İbn Teymiyye'nin böyle bir iddiası da var. Kitap içerisinde bunların hepsini tek tek delillendirmiştir. Ve innel istigâsete bin nebiyyi kufrun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile istigasede bulunmak küfürdür diyor İbn Teymiyye. Ve inne kasta ziyareti kabrihi şerifi haramun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ziyaretini kast için yola çıkmak, yani ona kast etmek haramdır diyor İbn Teymiyye. Ve huve eydan munharifun an ehlil beytil kiram. Yani ehli beyt, değerli ehli beyti de hakkında da yani dil uzatmıştır. Onlara da e, karşı da yani dili uzundur. Ve bi hassetin an Seyyidina Ali radıyallahu anhu eşeddel inhirafi. Hususen Hazreti Ali radıyallahu anh hakkında birazcık daha, yani daha çok, diğerlerinden daha çok sert davranmıştır ki Minhacü Sünne Nebeviye'de bunun örnekleri var arkadaşlar. وَلَا يَجِدُ وَسِيلَةً لِذَمِّهِ وَالنَّيْلِ اِلَيْهِ مِنْهُ اِلَّا وَاسْتَعْمَلَهَا. İbn-i Teymiyye hangi yolu, hangi vesileyi bulduysa illaki Hazreti Ali'yi kötülemiştir ki bunu zaten arkadaşlar Rafizilere karşı yapmıştır. Bunu yapmasının sebebi de yani Rafizilerin gözünde diğer sahabelerin de değerini yükseltmek için yapmış ama birilerinin omuzuna basarak veya birilerinin başını ezerek haşa yükselmenin hiçbir değeri yoktur. İbn-i Teymiyye bu batıl kıyasından e, ötürü Hazreti Ali kerramallahu vecehu'ya karşı e, saygısızlık yapmıştır. İlâ mâ yenbizu bihi gayrehu mine sahabeti misl Seyyidina Osman radıyallahu anhu ve bunun gibi arkadaşlar Hazreti Osman radıyallahu anh hakkında da yine e, dil uzatmıştır, aşırılıklara gitmiştir. Ve lisanuhu sarimun ala ehlillahi teala min evliyaillahil kiram. İbn-i Teymiyye'nin dili arkadaşlar Evliya-i kiram için Allah'ın dostları hakkında da yine keskindir. Yine onlara karşı da maalesef İbn-i Teymiyye rahat durmamıştır. İlâ gayri zâlike min şenâatihi ve bunun gibi birçok bozuklukları, batıllıkları vardır diyor. Hâzâ ilâ tahrifihi, yani bununla beraber bu ve buna ziyade olarak, buna ek olarak tahrifi linnukuli ve tad'ifihi lil ahadisi, nakillerde tahrifler yapıyor. İntisaren li mezhebihi ve harkihil icmaati fil furu'i, furu'i meselelerde icma deliyor, icma muhalefet ediyor. Mezhebine yardım için bazı hadisleri zayıf gösterip bazı nakillerde tahrif yapıyor. Ve hakeza aqulu lil kari'il kerimi Ben bu şekilde değerli okuyucuma bunu söylüyorum. Va'iduhu enni, ben ona vaat ediyorum. Enni seuhavil isbate nisbete hazil umur ila İbn Teymiyye. İbn Teymiyye'ye bu hususları sahih bir şekilde nispetini ispat edeceğim. Min hilali kutubihi, ama onun kendi kitaplarından, ibarelerinden ortaya koyacağım. Ve min hilali nukulil ulemâ'il kudemâ'i anhu, bazı kadim alimlerin de ondan yaptığı nakiller ile bunları ispatlayacağım. Ve i'timadi fil hakikati innema huve ala ma huve mevcudun fi kutubihi. Benim bu hususta dayanağım İbn Teymiyye'nin kitaplarında geçenlerdir. Ben onlara güvenerek konuşuyorum. Yani orada gördüm ki bunu söylüyorum. وَلَنْ اُحَاوِلَ الرَّدَّ عَلَى هَذِهِ الضَّلَالَاتِ. Ben bu dalaletlerin hepsine tek tek red yapmakla uğraşmayacağım. لِأَنَّنِي قَدْ رَدَدْتُ عَلَيْهَا فِي كُتُبٍ خَاصَّةٍ بِهَا. Bunlara has bazı eserlerde reddiyeler zaten yaptım. وَقَدْ رَدَّ عَلَيْهَا قَبْلِي وَفِي عَصْرِ مَنْ هُمْ أَقْعَدُ مِنِّي. Benden önce ve bizim şu asrımızda da e, benden daha oturaklı, daha büyük alimler de İbn Teymiyye hakkında bu hususlara reddiyeler yapmışlardır. بِرَدِّهَا وَأَجْدَرُ بِالتَّصَدِّ لِدَحْضِهَا. Benden öncekiler ve benim bu zamanımızda yaşayan alimler, benden daha büyük alimler de bu hususta reddiyeler yaptılar. وَقَدْ لَا يَمْلِكُ الْاِنْسَانُ نَفْسَهُ فِي الرَّدِّ الْقَلِيلِ عَلَيْهَا تَنْبِيهًا عَلَى زَيْغِهَا. Bazı hususlarda da insan bu batıl inancın, bu e, sapkın inancı ortaya koymak için bazı yerlerde de reddiye yapmaktan artık insan kendisini alıkoyamıyor. Bu hususta bazı yerlerde de e, devam ettim. İşte kıymetli arkadaşlar, eseri bu şekilde yazmış. İbn-i Teymiyye'nin eserlerine baktığımız zaman hakikaten bu hususların var olduğunu kendimizde müşahede edebiliyoruz. E, tipik bir Vahabi örneği arkadaşlar. Mesela diyorsun ki e, İbn-i Teymiyye kainat veya İbn-i Teymiyye cehennem son bulacak diyor mesela ve kafirler cehennemden çıkarılacak diyor mesela diyelim ki. İlk yaptıkları tipik bir Vahabi örneği, bu aliminden tutun cahiline hepsinin ortak özelliği. Önce bunu iptal ediyorlar. İbn-i Teymiyye böyle bir şey demedi. Sen iftiracısın, sen kezzapsın, sen fasıksın diye sana ithamlar yöneltirler. Sonra onlara bazı deliller sunarsın. Önlerine kitaplar koyarsın. Bak, İbn Teymiyye'nin kitabı bu. İbn Teymiyye bugün yaşasa da bunu söyleyecek. Gelse bugün dese ki kardeşim ben bu inanca sahibim, ne diyeceksin?
Sonra durup düşündükten sonra evet sıhhatün nispeti ileyhi, bu e, hakikaten nispet e, sahih, yani İbn Teymiyye gerçekten böyle bir şey demiş. Sırada yapacakları şey şu: evet, Şeyhülislam İbn Teymiyye bu hususta doğru söylüyor. Ona muhalefet eden herkes nauzubillah kafirdir. Herkes iftiracıdır. Sonra bu görüşlere sahiplenmeye başlıyorlar. Bu taassuptur. Rabbim bütün müminleri taassuptan muhafaza eylesin. Böyle batıl inançlardan da hepimizi muhafaza buyursun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.